Bir dakika daha geldi.
Yanımda Umut var.
Evet.
Şey arkadaşlar
Abi ya.
şuradaki Umut'un evi.
Evet. Bakın zıplayan benim böyle.
Şey bir şey de söyleyeceğim. Biz biraz gelişip başladık.
Evet.
Ben Rüzgar'ım, Umut Doğa.
Ne?
Evet.
Streç film. Al sana streç film.
Bunun üstü çok kirlendi ya.
Sonra o streç filmi böyle ince uzun bir ip gibi yapıyorsun, böyle ip gibi. Tamam mı?
Hı-hı.
Sonra buradaki pastacı kremasının arka tarafını bununla bağlıyorsun.
Kostümümü yaptım. Bulutu yaptım.
Krema kaçmasın diye.
Kostümümü giyeyim arkadaşlar.
Bir dakika abi. Dur önce bir elimi yıkayayım ya. Leş gibi oldu torba.
Şahanesin. Harikasın. İnanılmazsın.
Ne haber Umut? Yukarıya bak.
Sonra bunu buzdolabına atıyorsun.
Neredesin? Kendim nerede yoksa sen neredesin?
Yukarıya bak.
Görünmüyorsun.
Yukarıda.
He gördüm tamam.
Streç filmi elinde.
Bu herhalde bir böcek ama hadi neyse ben gideyim.
Ben ateşi soyacağım.
Sıkıştır, ip gibi yap.
Uyuyorum ben.
Yaptın mı ip gibi?
Evet, ip gibi.
Şu an para çekerek uyuyorum.
Tamam.
Böyle şey.
Ben de şu an ateşi soyuyorum.
Onu arka tarafını, sırtını bağla ki pastacı kreması kaçmasın.
Ateşi mi soyuyorsun?
Yemin ediyorum bugüne kadar altın çocuktum. Hayran diyordum.
Her şeyini ala ala mı?
Hı.
Öyle mi söylüyor gerçekten?
Şu an hayranların
Bir yemekle daha mümkün.
Oyun.
Şu an hayranların diyor ki ya
Da öyle mi söylüyor?
Allah kahretsin.
Televizyonda pasta yapıyor diyor ya.
Mantıyı da açarak yapıyordur bu adam, ben size söyleyeyim.
Geliyor.
Hazır mantı da yapmıyordur. Şeytan ayrıntıda gizlidir denilen şey. Hayır, mutfakta gizliymiş.
Aha geldi.
Gitmem gerek.
Gerçekten girince bambaşka bir ruha büründü. Arda Türkmen.
Ege ikiniz öyle gidelim.
Şimdi Sinan. En son olarak burada bir tane ocağın
Belki gidebilirsin.
Abi mutfağın temizliğine bak, inanamıyorum.
Gidiyorum. Yay!
Çaldın mı?
Çaldım.
Ben de çaldım.
Annemi topluyordu ya canım benim.
Ben hiç çalmam çiçek.
Kusura bakmayın, çok dağıttım ya.
Çaldım. <laughs> Gelmeye çalışıyorum manyak. Hayır! İçeri girdi.
Senin de önemli.
Little bitty like me not. Hepsini attım.
Ege bir kişi bir vurdu benim evimin kafası benim evime geldi.
Ben seni öldürmez miyim manyak? Öldüm. Lan abi yardım et Umut, yardım et.
Benim hiç eşyam yok.
O zaman kılıç yap hemen.
Tamam. Param yetmedi. Eşyalarını al.
Manyak.
Ege bence bizim evde gel. Adam soysun gitsin. Gelir gidersin evine geri.
Sevgili izleyiciler, tarhanamız gördüğünüz gibi bu kalıptaydı, bu şekildeydi.
Ben evimin lazerini yapacağım. Ay eşyaları yapacağım.
Aynen. Ondan sonra eriyince bu şekilde dönüştü. Evet.
Oh canıma değsin. Biraz daha yüksek.
Tamam tamam, temizleyeceğim söz. Hadi çocuklar çabuk.
Para biraz şöyle.
Geliyorum senin eve.
Tamam gel.
Kalkması bile 6 ay sürüyor.
Ege en pahalısı şeyi buldum.
Abi sen lazer yapsana.
Ben daha lazeri yapmadım. Bunları yapacağım.
Değilse başın rahat ya, otur oturduğun yerde.
Paran yetmiyor.
Para alacağım.
Şimdi yeter. Ama bir tanesine yeter.
Hadi ya, modern tıp o kadar ilerledi mi?
Hiçbirisine. Aa, ya gene dünkü çapayı aldım. Bu ne arkadaş ya?
Çünkü sen dün gene aynı karakterdin. Bye.
Ben Dede Korkut'um bugüne bugün. Ben ne anlarım okuyup üflemekten? Ben kopuz çalarım, destan söylerim, soy soylarım, boy boylarım.
Hepsi bu kadar mı?
Bazen de gelirsiniz, çoluk çocuğunuza at
Tamam ben çapayı alıyorum.
size bir kopuz.
Oo, kopuz çalan mı diyor ya? Biz de bir faydası olur dedik, şey ettik o kadar ya. Yürü hanım yürü gidelim yürü.
Hocam biz çok uzun yoldan geliyoruz. Biz Sübhaneke okuyaydınız bari.
Fesubhanallah.
Yolları denedik. Olmadı, olmadı, olmadı.
Madem öyle, kararımdır. Yapılacak tek bir şey var. Rabbim Gürebe'ye bir oğul versin. Rabbim Gürebe'ye bir oğul versin.
Hanım.
Ya benim için de bir dua etsek ya. Hadi be.
Oy ne yapıyor bak.
Bir oğlum var ya Bican Bey.
Aa, şanslı böyle bloklar var ya Roblox'ta.
Ama bir de kızım var.
Özel bu.
O var ya. İşte onda bende çıkmıştı. Bana mı deneyeceksin?
Rabbim bir can
Bana mı deneyeceksin?
Çak atıyor zaten.
versin.
Senin evi soysam tabii öldürürsün beni. Değil mi?
Özele bir daha basayım.
Bu aralar çok borcum var. Durumum çok fena. Diyorum ki hazır gelmişken bir de bana dua etsin.
Herhalde silahım bozuldu.
Aha.
Boşaldı. Bir yer boşaldı.
Messi. 2, 4. Lan oyunda bir tek ikimiz varız.
Ya ben daha önce söylemiştim.
Lan.
Bizim obasal dönüşüme devam ediyor.
Yo oyunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var oyunda.
Ya bir
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ev var.
Eğer kızım olursa beyler şahit olun. Eğer kızım olursa Büre Bey'in oğluna veriyorum. Bundan sonra ikisi beşik kertmesi.
Bize ne be? Kime verirsen ver kızını.
Ege benim çakmam var.
Bir şey oluyordu. Hadi.
Artık herkesi yere kazıp yere gömeceğim insanları.
Eğlemeyeyim be.
Kazı kazı. Güzel bir fikir mi?
Benim takıldı. Yavaş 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 yavaş.
Bu sensin. Herhalde. Evet sensin.
Hanım müjde, müjdelisin.
Ege
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada.
Ne oldu, ne müjdesi?
Hamilesin.
Herif çocuk diye diye kafayı yedi sonunda.
Arkadaşlar
İyi misin çadırımın direği?
Umut bana bir şey diyecek, o yüzden videoyu durduruyorum şimdilik.
Bayındır Han ve diğer Oğuz Beyleri.
Ya bir de kızımız olsun istedik.
Arkadaşlar şimdi geri geldik.
Fena mı?
Ya fena ettin demiyorum ama keşke bana da bir danışaydın.
Ya ne yapayım hanım? Koskoca oba beyiyken Bayındır Ağa'nın yanında böyle sığıntı gibi yaşıyoruz. Bize de bir meşgale olur dedik. Ya zaten oğlanı istediğimiz gibi büyütemedik.
Babası beylik mi ya?
Hiç olmazsa kızı böyle kendi kafamıza göre büyütürüz.
Evi hiç geliştiremedim.
O yüzden.
Zeynep tüh.
Sağlıklı olsun da kızı erkeği fark etmez. Evlat evlattır.
Yok yok.
Ben çıkıyorum, başka bir oyuna gireceğim arkadaşlar.
Kız olacak. Yani o şekilde dua ettik biz. Ha bu arada ben kızı Büro Bey'in doğacak oğluyla beşik kertmesi yaptım.
Siz hangi oyuna girmenizi istiyorsunuz? Yorumlara yazın.
Ne yaptın, ne yaptın?
İşte Büro Bey'in doğacak oğluyla beşik kertmesi yaptım.
Sebep?
Ya ne bileyim işte öyle bir gaza geldim, verdim gitti.
Abudi?
Kızım
Abudi?
Ya kadıncağız bildiğimiz insan.
videodayız. Kızım videodayız.
Öyle mi? E niye bir şey konuşmuyorsunuz?
Bir sıkıntı olmaz.
Ya dur dalga
Konuşuyoruz.
Nasıl konuşuyorsunuz?
geçiyorsun ama.
Arkadaşlar
Ama bak ne
Yine aynı hata
şu bizim
kadar güzel olur.
yapıyorsun.
oynadığımız oyun.
Durdur. Durdur.
Arkadaşlar şimdi şuna girelim.
Hayır.
Bu değil.
Canım burnumda zaten.
Bu.
Menemen yapmıyorum. Çocuk doğurtmaya çalışıyorum. Bir sus ya. Aa!
Kadın haklı canım. Çok da sık boğaz etmemek lazım. Yılların tecrübesi. Benim de o doğrultur. Gerçi biraz gözü görmüyor ama. Oğlanın göbek bağı diye şimdi bu başka bir yerini kesmesin.
Sen ne yapıyorsun ya? Ebe ana gürültü yapmasınlar dedi.
İyi tamam.
Olmaz. Ebe ana orada öylece bekle dedi.
İyi tamam be. Bekliyoruz. Bak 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 bak.
Dünyanın en küçük telefonu.
Hallere bak şunun. Geliyor. Geliyor. Bu kez geliyor.
Arkadaşlar bundan da çıkıyoruz.
Kötü bir oyunmuş. Mayhem Dog. Bunu oynayalım. Güzel bir oyuna benziyor.
O nasıl çocuk kocanın?
Ben bu oyunu şimdiden anladım.
Aman beyim ne yaptın? Ne yaptım? Erkek çocuğu büyüyüp de kahramanlık yapana kadar adı konmaz bilmez misin?
Şu arkadaşlar bakın.
Bilmez miyim ya? Bilirim tabii ya. Ben siz biliyor musunuz bir deneyim dedim. Aferin siz de biliyor musunuz? Gidin. Oğlanın baby shower için en güzel hediyeleri seçin. Baby shower ne ya? Ne bileyim oğlum ben de ilk kez kullanıyorum. Yani en güzel, en özel hediyeleri seçin.
Oo, Ege oyunda yeni bir şey buldum.
Olmasın, tamam mı? Emredersiniz
Onu biliyorum. Bak. Bak. Zombilerle savaşıyoruz.
Bilcan Bey, oban güçlü, sofran bereketli olsun.
Gelin arkadaşlar.
Kızımızın ömrü uzun, bahtı güzel. Kızımızın adı Gülbahar olsun.
Yok. Banu Çiçek olsun neden kork?
Niye? Gülbahar daha güzel bir isim değil mi? Siz bunu bir daha bir düşünün bakayım.
Yok gerek yok. Neden kork? Biz çok düşündük.
Ben bir sürü zombiyle
Ben öldüm.
O çiçek olsun.
Umut gel yanıma.
Ortada bulursun. Banu Çiçek olsun.
Tamam.
O zaman şöyle yapalım. Kızımızın adı Gülbahar Banu Çiçek olsun.
Havada mı zıplıyorsun?
Yani neden korktuk? İleride kafa
Az önce havada bu zombiler bana hiç vuramıyor.
Neredesin sen?
İyidir ya.
Madem öyle istiyorsunuz.
Ege bu